Emekli bayram ikramiyesi üç bin T L'den dört bin T L'ye çıkarıldı. Karar dün açıklandı ve ödemeler de bayramdan önce yatırılacak. Bakalım Bursalı emekliler ikramiyeyi yeterli buldular mı?
Yetmeyecek. Millet fikirlerini alıyor. Ona bakmak lazım. Evet, orada yatarken. Burada bir çorba yüz elli. Onlar yüz elliye dört çeşit yemek yiyor orada. Burada bir çorba sadece yüz elli. O ne olacak?
Vallahi devletin bütçesini bilemem yani. Bana yeter. Bana, benim için yeterli. Ama diğer insanları bilmiyorum.
Şey zam da veriyorlar ama bir bakıyoruz bin beş yüz lira iki bin lira zam veriyorlar. O, o iki, iki bayram mıdır? Bir bayram belli değil. Neyini edecek kızım ya? <laughs>
Senet parası.
Yetmez.
Hiç yoktan iyi.
Dört lira yetmez.
Vallahi şu hayatta hiçbir şey yeterli değil.
Şimdi emekli bayram ikramiyesinin dört bin lira olmasının sebebi sevindirici bir olay. Neden sevindirici? Ben otuz yıl memurluk yapmış bir kişiyim. Bu emekli ikramiyesi çıkalı şurada ne oldu ki? Kaç yıl oldu ki? Ondan dolayı böyle bir önceden böyle bir şey yoktu. Şu anda güzel bir şey. Katkı sağlamış. Evet, ekonomi iyi değil. Neden iyi değil? Dünyadaki ekonomi iyi değil. Yani dünyanın düzenine bir bakarsanız koskoca Amerika'ya bakıyorsunuz. Amerika'nın ekonomisi de iyi değil. Bizim de sıkıntılarımız var bize göre.
Aman paranın ne değeri var ki? Çabuk gidiyor.
Yeterli ne olacak? Şimdi senin e, kim kime bu zamanda dört bin lira para verebiliyor? Vermiyor. Allah bereket versin diyeceğiz. Şükredersen dört bin lira kırk bin lira gibi olur.
Hocam dört bin e, neye yeter? Bir kira şu anda en ucuz kira, en düşük kira şu anda on beş milyar yani. Ben bir anne olarak eşim vefat etti bu dört yıl. Benim altı tane yetimim var. altı tane çocuğum var. Evim kira. Hiçbir gelirim yok. Bir o ölüm aylığı alıyorum. Dışarıda verdiği insanların o kuru erzakla ya ne içiyorsun, ne iş yapıyorsun? O kuru erzak beni nereye kadar doyurur? Benim faturamı ödüyor mu? Benim diğer giderlerimi gideriyor mu? Bu çocukların yol parası. İlla ki hani dilenmek mi gerekiyor? Yani her şeyi insan dile getiremiyor ki. İnsan her şeyi acısının içinde yaşıyor. Onu görmeyen dışarıda herkese güzel geliyor. Ama bir anne olarak yani devletin yani dört milyar evet zenginler için iyidir ama fakirler için ne diyorum? Yeterli değil. Bizim gibi insanlara hiç yeterli değildir yani. Bir el atsalar ya şu yetimlere kol kanat gelse ne olacak yani? Aldığım ölüm aylığı yani on bir milyar neyime yeter? altı tane çocuk okula gidiyor. Bunlar hiç masrafı sayılmıyor mu? O zaman hiç yemeyeceğim, içmeyeceğim, öyle oturacağım yerimde her şey bana gelsin. Ben bir ay, meyve ağacının altında otursam otursam bana çürü düşer. Hiçbir zaman en iyisi düşmez ki.
Hiç vermeseler daha iyi yani. Niye veriyorlar ki o dört bin lirayı? Kime sadaka mı veriyorlar insanlara? Böyle bir şey olabilir mi yani? Yazık, günah bu insanlara. Bayram bayram ama bayramda ne alacak adam? Torunlarına verecek paraya yetmez o. Ee, onun için hani boşu boşuna e, sözde para verdik diyorlar. Normalde şu anda ilk verdikleri gibi bin liranın e, vermişlerdi mesela. O zamanki gibi olsa normal, hani diyorlar ya şey e, emekliyi biz şeye ezdirmedik enflasyona. Enflasyona değil, silindirle geçtiler. Ne ezdirmedik? Silindirle. Öyle böyle değil yani.
Adam maaşa zam vermiyor. Bayram ikramiyesine mi can- zam verecek? Allah'ını seversen yani. He?
Ne yapacak bu emekli?
Ne yapacak? Bir şeker parası verir yani. E alırsın o da işte üç yüz beş yüze bir şeker parası verir herhalde.